Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. on birinci cüz, birinci ders. Üstad on bir, ananas iki yüz yirmi. Fatih Sultan Mehmet cüzümüzün yirminci sayfasını temsil ediyor. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'le bir ananas bahçesinde gezdiğinizi düşünün ve siz bir ananas ağacının dibinde otururken kafanıza bir ananasın düştüğünü hayal edeceğiz. Buyurun. Besmele.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve i ve i yemseskallahu bi zurrin fela keşife keşife lehu
Allah, evet, biz keşfetmek için bahçedeydik zaten. İlk defa girmişiz böyle bir bahçeye. Keşif yapıyoruz orada.
keşife lehu
Keşfedecek, bak Allah size bir zarar vermeyi istediğinde, yemseskallahu, Allah dokundurduğunda size bir zarar, onu keşfedip o zararın geleceğini keşfedip e, giderecek hiç kimse yoktur illahü, ondan başka.
ve i ve i yuridke bi hayrin fela radde li fadlih
Allah onun faz, fazlından, onun lütfundan bir hayır geleceği zaman da ona engel getirecek hiç kimse yoktur.
yusibu bihi men yeşâ'u min ibadihi ibadihi
İbadih, e, ibadih, ibadet eden kulları dilediğinde nasip etmek, dilediğinde, dilediğini yani istediğini, maşa Allah'tan gelir, şa, ye, yeşâ'ü, e, dilediği kimseye e, istediği nasibi verir.
ve huvel gafurur rahim.
Allah bağışlayan ve rahmet sahibi olandır.
Kul ya eyyühen nasu kad câekumul hakku min rabbikum
Ey insanlar, de ki, kul, de ki ey insanlar, size hak gelmiştir
min rabbikum
Rabbinizden.
femen ihteda fe innema yehtedi
Kim tabi olursa, tedavi olmak isterse tedavisi nefsi içindir.
li nefsih ve ma ve ma ve men zalle fe innema yadillu aleyh yadillu aleyh
Ve men zalle yezillu aleyha.
aleyha
Kim dalalete düşerse dalaleti kendi aleyhinedir.
Ve ma ene aleyküm bivekil.
Biz on kimsenin üzerine vekil değiliz.
Vettebi' ma yuha ileyke
Sana tabi olana, olana ta, sana vahyolunana tabi ol. Tabi ol vahyettiğimiz şeye sana. Sana vahyettiğimiz şeye tabi ol. Zorla toparladık.
ileyke vesbir hatta yahkumallah
Allah hüküm verinceye kadar sabret.
ve huve hayrul hayrul hakimin.
Allah en hayırlı hakimdir, hükmedicidir. Sadakallahul azim. Burası Yunus suresinin son kısmıydı. Burada Yunus'tan sonra hemen Hud suresi başlıyor. on birinci cüzün son sayfası. Yunus peygamber, Hud peygamber. Evet. Besmele ile başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra kitabun uhkimet
Şimdi Elif, Lam, Ra duruyorsun. Kitabın uhkemet. Ee, muhkem bir kitaptır. Sağlam bir kitaptır. Ayatühü, ayetleri sağlam bir kitaptır. Evet.
ayatuhu thumme fussilet
Fısıldandı, açıklandı.
min ledun hakimin habir.
Her şeye hikmet sahibi olan, her şeyden haberi olan tarafından açıklandı.
Alla ta'budu illallah illallah.
İbadet edin. Allah'tan başka e, ibadet edecek yoktur. Başka, yani öyleyse e, kulluk etmeyiniz Allah'tan başkasına. Sakın ibadet etmeyiniz Allah'tan başkasına. Hı.
İnneni leküm minhu nezirun ve beşir.
Ben şüphesiz uyarıcı, minhü nezir, neziru ve beşir müjdeleyiciyim. Burada Resulullah bize hitap etti.
Ve beşir.
Yani ben uyarıcı ve müjdeleyiciyim.
Ve en istağfiru rabbekum
Bağış, Rabbinizden bağışlanma dileyin. Yani estağfirullah çekin Rabbinize. Estağfirullah der gibi. Hı.
thumme tubu ileyhi yumetti'kum
Sonra tövbe edin. Yaşatsın
meta'an hasenen
güzel bir meta ile.
ila ecelin müsemma ve yu'ti külle
Eceliniz, yani ecel vaktiniz, müsaade edilen, belirlenmiş olan ecel vaktinize kadar
külli zi fadlin fadleh
lütfunu, lütf, lütf, lütuf ve ihsan sahibine e, herkese verir. E, faziletini fazilet sahibi olan herkese verir. İnşallah o faziletlilerden oluruz. Rabbim sıkıntılarımızı bertaraf eder.
Ve in tevellev fe inni ehâfu aleyküm
Ve en tevellev, tepinir de dönerseniz fe inni, ben gerçekten ehâfü, korkarım aleyküm, sizin üzerinize, sizin hakkınızda ben korkarım.
ehâfu aleyküm yevmin kebir.
Azabe, azap hakkında, o büyük günün azabı hakkında sizin için korkarım eğer tepinir de dönerseniz. İlallahi,
Yevmin kebir. İllallâhe merci'ukum
ilallahi,
İlallahi merci'ukum
dönüş Allah'adır. Dönüş Allah'ın merciinedir.
ve huve ala kulli şeyin kadir.
O her şeye gücü yetendir.
Ela ela innehum yethnûne yethnûne sudurahum
Ruhum kendi göğüslerinde bükerler, eğip bükerlerdi.
liye
Onlar sudurlarında, sudur gönül. Sudurlarında e, yesnûne, yesnûne bükerler. Yesnûne yaslanırlar geriye. Kalplerinde böyle bir hesap yaparlar. Kalplerinde böyle indirir, kaldırır, bindirirler. Yaslanmış olarak düşünüyorlar, eğip büküyorlar.
liyestahfû minh.
Ondan gizlenmek, e, gizlenmek için kendi sudurlarını eğip bükerler. Yani camide olduğumuzu düşünüyoruz burada. Resulullah karşımızda. Kalbimizi ondan, yani mümin olanlar değil de böyle fitne fesat olanlar. Kalplerini e, hani eğip büküp saklıyorlar ki kalpten geçeni Resulullah fark etmesin diye. Sudurahum, evet.
Sudur.
Kalplerini eğip büküyorlar böyle. Evet.
Tamam.
Ela.
El ela hine yestağşûne
Yestehşûne, örttükleri zaman siyabehim, elbiselerini
thiyâbehum ya'lemu mâ yusirrûne ve mâ yu'linûn.
e, bilir, sırladıklarınızı ve açıkta olan şeylerinizi bilir.
İnnehu alimun bizâtis sudur.
O bilir diyor kalplerde gizli olanı. Aleyhimün müsaadini. Alimün bizati sudur. Sadakallahul azim. Bugünkü dersimiz bu kadar.